Merhaba gençler, fizikgt Akademi'ye hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle beraber 11. sınıfın konusu olan itme ve momentum konusunu beraber işlemeye çalışacağım. 3 bölüm şeklinde inceleyeceğiz. Birinci bölümde bizim itme tanımlarını vereceğiz. Grafiklerle beraber çalışacağız. İkinci bölümde momentum korunumunu işleyeceğim. Üçüncü bölümde ise ne yapmış olacağız? Biz burada patlama sorularını çözeceğiz ve ÖSYM'nin sorduğu tarz sorularla ilgili bir çözüm videosu hazırlamış olacağım. Evet, hazırsanız başlayalım. İyi seyirler. Kütlesi 700 gram olan bir basketbol topu şekildeki gibi duvara 20 metre bölü saniye hız ile çarpıp tekrar geri gelmektedir. Buna göre topun çizgisel momentumundaki değişim nedir? Şimdi momentum dediğimiz kavram esasında baktığınızda F eşittir M çarpı A'dan gelmektedir. Yani bir kuvvet uyguluyoruz. Cismin kütlesiyle ivmenin çarpımı bana kuvveti verecektir gençler. Peki kuvveti biz başka türlü nasıl yazabiliriz? Biz A'yı açabilirim mesela. F eşittir M çarpı delta V bölü delta T yazabilirim burada. O zaman içler dışlar çarpımı yaptığım zaman F çarpı delta T eşit olmalıdır M çarpı delta V'ye. İşte bu kısma biz itme diyoruz ve buradaki kısım ise momentum dedik. Momentum dediğimiz bir kuvvet uyguladığınızda cisme olan etkisi ya da şöyle tam yani Türkçe karşılığı yok bunun. 10 metre bölü saniye hızla giden bir kamyonu durdurmaya kalktığınız zaman uygulayacağınız kuvvetle bir bisikletle durdurmak için uygulayacağınız kuvvet aynı değildir. İşte itme kavramı sonuç itibariyle momentuma eşit oldu. Yani kuvvet ve hız arasındaki ilişkiyi ben birleştirmiş olacağım. Yalnız bunların hepsi vektörel bir büyüklüktür. Bunu özellikle dikkat edin. Neden vektörel bir büyüklüktür? Çünkü kuvvet vektöreldir. Hız da vektörel. Yalnız çarpım skaler bir çarpım yapmıyorum burada. Vektörel bir çarpım yapıyorum. O zaman işlemlerim de vektör olması lazım. O zaman itme eşittir momentumdaki değişime eşit olması gerekir. Döndük soruya. Şimdi burada biraz çevirmelerimiz var. Metre bölü saniye kilogram olduğu için o zaman itme ya da momentumdaki değişim her ikisi de birbirine eşittir. O zaman momentum yazarsam eğer delta P eşit olmalıdır. P son eksi P ilk. Son momentumumuz yine vektörel olduğu için şuna vektör işareti atalım. P son, son momentumumuz sol tarafa doğrudur. Bu tarafı sayı doğrusu üzerinde artı kabul edeceğim. Bu tarafı eksi kabul ettim. Kütlemiz aynıdır. M çarpı V son eksi V ilk. Son hızı sol tarafa doğru hareket ettiği için eksi 10.
Peki araya bir eksi işareti attım. İlk hızımız ise bu tarafa doğru geldiğinden dolayı ne olacaktır? Artı yönde hareket ettiği için biz buraya ne yazacağız? 20 olarak belirttim. Peki yola devam edelim. Hemen 0,7 çarpı eksi 30 21 kilogram çarpı metre bölü saniye olarak yazabiliriz işte buradan. Evet gençler, bunlara iyi dikkat ediyoruz. Dikkat etmeliyiz daha doğrusu. Kütlesi 4 kilogram olan cisim bir engel üzerinden 10 metre bölü saniye hızla çarpıp sekmektedir. Buna göre çizgisel momentumundaki değişim kaç kilogram çarpı metre bölü saniye olarak buluruz. Şimdi gençler, buradaki işlemi yaparken vektör çalışacağımızı önceki soruda anlatmıştım. Şimdi burada hemen vektörleri şöyle bir gösterelim. Bu hız vektörünü ikiye bölersem eğer bir yatayda bir tane düşeyde, aynı şekilde bunu da yazdığımız zaman yatay ve düşey olarak belirttim. Şimdi yatay ve düşey olarak belirttikten sonra burası 37 derece olduğu için burası da 37 derece olacaktır. 37 derece olacaktır açı özellikleri. Bu yataydaki 8 metre bölü saniye olur. Burası ise 6 metre bölü saniye oldu. Peki buradan ise burası yine 8 metre bölü saniye yazarım. Burayı da 6 metre bölü saniye olarak belirttim. Şimdi o zaman burada iki tane eksenimiz var. X ve Y ekseni. Bunu iki kısma ayırdığımızda X ekseni ile Y ekseni üzerindeki momentumlarını ayrı ayrı bulmam lazım. O zaman Px momentum yani delta Px yazarım. P son eksi P ilkten M kütle parantezine aldığım 8 son momentumu artı yönde, ilk momentumu da artı yönde. O zaman 8 eksi 8'den burası 0 yaptı. Y için yazarsam delta P Y eşit olmalıdır. Bu durumda da aşağı doğru yani son momentumumuz yukarı yönde olacaktır. M parantezini aldığım 6 eksi ilk momentumumuz eksi 6 olduğu için parantez içinde eksi 6 olarak yazarım. O zaman M çarpı eksi 12 yaptı. Kütlemiz zaten bize verilmiş 4 kilogram olarak 4 çarpı eksi 12'den buradaki momentumumuz eksi 48 kilogram çarpı metre bölü saniye olarak belirtirim. Bu konuyu birleştirelim ve atış sorularındaki soru tarzlarını görelim. Hava direncinin ihmal edildiği bir ortamda kütlesi 1 kilogram olan bir cisim yatayla 30 metre bölü saniye hızla Dik olarak yatay zemine dik olarak fırlatılmış. Buna göre cismin momentumundaki değişim kaç kilogram çarpı metre bölü saniye? Hareket süresince bunun iki tane hız bileşkesi olacak. Misal burada 0 ama şu noktaya geldiği zaman bir yatay, bir tane düşey hız bileşkemiz. Tekrar geldik. Burası yatay ve burası da düşey. Şimdi bakın buraya geldiğimiz zaman bir kere yatay bileşenimiz olacak. Bir de düşey bileşkesi oldu. Şimdi yatay bileşkesi zaten atış hareketlerini iyi biliyorsanız yataydaki hız hiçbir zaman için değişmeyecek. Yani yataydaki sizin hızınız hep sabit kalması lazım. O zaman buraya 30 yazarsam 3, 4, 5 üçgeninden burası 40 metre bölü saniye olarak yazmam lazım. Momentumdaki değişim delta P eşittir. O zaten bana itmeyi verecektir. M çarpı V son eksi V ilk yazdım. Kütlemiz zaten 1 kilogram. Son hızımız eksi 40 olarak belirttim. Eksi ilk hızımız da 0 olduğu için şöyle parantezi de kapatalım. Bu işlemin sonucunda ne gelecektir? 40 kilogram çarpı metre bölü saniye. Veyahut da Newton çarpı saniye de derse aynı birim sistemidir. O itme cinsinden yazıldı. F çarpı delta T'den yazdığımız için. Diğeri ise kilogram kütle ve hız kavramından yazdığımız için. O zaman doğru cevabımız ne olmuş oldu? Burada 40 olarak bulmuş oluruz. Boksör 600 Newton'luk bir kuvvetle kum torbasına yumruk atıyor. Boksörün yumruğunun kum torbası ile etkileşim süresi 0,2 saniye olduğuna göre boksörün kum torbasına verdiği itme nedir? İtme neydi formülümüz? İtme eşittir F çarpı delta T idi. Kuvvetimiz ne kadar? 600 Newton çarpı 0,2 saniye etki etmiştir. 120 Newton çarpı saniye olarak buluruz. Bu aynı zamanda. Evet, bir başka soruyla devam ediyoruz. Yine gitme sorusu. 20 metre bölü saniye hızla gitmekte olan bir aracın hızını 60 metre bölü saniye hıza çıkartıyoruz. Buna göre 200 kilogramlık olan bu araca uygulanan itmeyi bize soruyor. İtme eşittir F çarpı delta T idi. Delta P eşit olacaktır M çarpı V son eksi V ilk. Aynı doğrultu üzerinde ve aynı yöne doğru gittikleri için biz burada delta P'yi yazdık. Kütlemiz kaç? 200 kilogram. Parantezi açtık. Son hızımız 60 eksi 20, parantezi kapattım. 200 çarpı 40'tan o da eşit olacaktır. 8000 Newton çarpı saniyelik bir itme uygulamış olduk. Bir başka soruyla devam ediyoruz. Sürtünmesiz yatay düzlem üzerinde 4 kilogram kütleli bir cisim 20 metre bölü saniye hız ile bir yaya çarpıp 10 metre bölü saniye hız ile tekrar geri dönmektedir. Buna göre diyor ki bize duvarın cisme uygulamış olduğu ya da yay tamponunun cisme uygulamış olduğu itmeyi bize soruyor. İtme eşittir F çarpı delta T eşit olmalıdır M çarpı delta V. F kuvvetini bilmiyoruz. Delta T'miz ise 0,3 saniye, kütlemiz ise 4 çarpı hızlar son eksi ilk yapacağım. Son hızımız eksi 10, ilk hızımız ise artı 20 olduğu için aynen yazdım. F çarpı 0,3 eşit olmalıdır. Buradan 120 yaptı. Hatta gel bunu da şöyle eksi işaretinde atalım ki yönünü de belirtmiş oluruz. Vektörel çalışıyoruz. F eşittir 120 bölü 0,3'ten 1200 bölü 3 yapar. O da eşit olmalıdır 400 Newton çarpı saniye. Eksi işaret olduğu için itmenin yönü ise sol tarafa doğru olması gerekir gençler. Güzel bir sorudur. Bazen denemelerde, yani bazen demeyelim de genellikle sorulan soru tarzlarından bir tanesidir. Ali'nin yapmış olduğu deneyde farklı kütleleri bir borunun içinde bir yay ile sıkıştırıyor ve sıkışma miktarları aynı. Butona bastığı zaman K cismi yani 5 kilogram kütleli cisim 16 metre bölü saniye hız ile fırlıyor. Peki bunları hemen vektörel olarak gösterirsek bu bu tarafa doğru giderken bu da bu tarafa doğru gidecektir. Ve bunların neleri eşittir? İtmeleri eşit olmalıdır. Çünkü yay eşit miktarda, yani Hooke yasasına göre F eşittir K çarpı X'ten, K sabitleri aynı, yani özdeş yaylardan bahsediyor. Ve X de aynı miktarda sıkıştırılmış olduğundan dolayı ne yapacaktır? Sağ itme ile sola itme birbirine eşittir. Peki 5 çarpı dedik 6 eşit olmalıdır. 8 çarpı V'ye, V eşittir 10 metre bölü saniye olur. Gençler bakın özellikle şunu söyleyelim. Bu soruyu ÖSYM sordu benzerini. Şimdi soruya baktığımız zaman V1 hızı ile atılan bir cisim, V1 hızı ile atılan cisim tekrar V2 hızı ile yere çarpıyor. Buna göre bize diyor ki bu atış esnasında ki momentum değişimi. Bana hızı vermemiş. Atıldığı yükseklik belli değil. Sadece bir tane süreyi vermiş. İşte o süreyi bir de biliyorum. Peki o zaman ben nasıl yapacağım bu soruyu? Hemen döndük. F çarpı delta T. Bu zaten momentumdaki değişime eşit olacaktır. F cisim hareket süresi boyunca etki eden kuvveti yazarsak mg'dir.
Çünkü yer çekimi ile hareket ettiği için yukarıya çıkarken aşağı inerken hep yer çekimi bunu burada yavaşlatırken burada hızlandırmıştır. Çarpı süremiz de 8 oldu. Kütlemiz 3 çarpı 10 çarpı 8'den 240 olarak buluruz. Doğru cevabımız ne olmuş oldu? Edirne olur. Evet, bir başka soru. Yine güzel bir soru ve yorum sorusu. ÖSYM tarzı. Düzgün çembersel hareket yapan bir cismin hareketi hareket süresince hızı değişmemektedir. Yani buradaki hareket süresince hızına V dersem burası da V, burada da V olmaktadır. KL ve LM, pardon, KL ve KM arasındaki itmeler arasındaki ilişkiyi bana soruyor. K ile L. Vektör çalışacaksın. Şimdi K'yı eğer gösterirsek vektörel olarak yukarı yönde, bu ise L ise sol tarafa doğru oldu. İlk momentumumuz nedir? Son momentum eksi ilk momentumdur. Son momentumumuz bu. İlk momentumumuz da yukarı yönde olduğu için ters çevirdim ve birleştirdim. İşte burası ne olur? MV ise burası da MV kök 2 olacaktır. Peki diğerinde hadi üstünü şöyle bir çizelim. Şimdi yukarı yönde momentumumuz var. K'daki momentumumuz. M'deki momentum ise bu tarafa. Son momentum eksi ilk momentum yazdığımız zaman bunu da ters çevirmiş olduk. O zaman burası eksi MV oldu. Bu zaten eksi MV. Her ikisinin de aynı yönlü olduğu için eksi 2 MV olarak yazdım. Peki buradaki oranı bana soruyorsa oranda ne olacaktır? MV kök 2 bölü MV, yani 2 MV, bunlar birbirini götürür. Kök 2 bölü 2 oranını bulmuş oluruz sevgili gençler. Güzel bir yorum sorusu. Kaan elindeki topu V hızıyla bu tarafa doğru fırlatıyor. Buna göre Kaan'ın topu fırlattıktan sonraki yargılardan hangisi doğru olacaktır? Kaan topu bu tarafa doğru fırlatırsa kendisine de ters yönde etkiye karşı tepki prensibinden dolayı bir itme olması gerekiyor. Yani buradaki itme ne ise Kaan'a da uygulanacak ama kaykay ile kendisine uygulanacak itmelerin toplamı buradaki topa uygulanan itmeye eşit olmalıdır. Kaan topu atıldığı yönün tersine doğru hareket eder. Evet, doğru. Kaykay ve Kaan'dan oluşan sistemin yatay momentumu korunur. Doğru. Momentumun korunması için dışarıdan farklı bir kuvvet uygulanmayacak gençler. Eğer ortam sürtünmeli olursa ya da cisim üzerine bir kuvvet etki ederse burada momentum korunmaz. Bakın buradaki soruya dışarıda herhangi bir kuvvet yok. Kendi iç kuvvetleri hareket ettiriyor. O yüzden dolayı ne olacaktır? Momentum korunur gençler. Kaykayın hız büyüklüğü V'den küçük olur. Şimdi M yazdım. Kaykay çarpı V eşit olmalıdır. Bakın M K, buna K yazalım, artı M kaykay. Şimdi bunların toplamı V üstüne eşit oldu. Şimdi burası bir sabit değer olarak kabul edersem hiç değişmiyor. Şimdi buradaki kütle miktarı artarsa bunların sahip olmuş oldukları ortak hız ise azalacaktır. O zaman ne olacak? Buraya ben V dersem bu ise V küçük olacaktır ortalama hızı ilk hızdan. Bu da doğru olmuş olur. O zaman doğru cevabımız nedir? E seçeneğiyle 1, 2 ve 3 olarak bulmuş oluruz. Bu sorunun bir başka versiyonu bir buz pisti üzerinde 40 kilogram ve 60 kilogram kütleli Ali ve Selim birbirlerini zıt yönde itiyorlar. Evet, birbirlerini zıt yönde ittiyse bunların itmeleri birbirlerine eşit olacağını bir önceki videoda zaten söylemiştik. Ama neleri farklı olacaktır? Hızları farklı olur. İtmeler eşit ise gelin hadi soruyu çözmeden şunu da gösterelim. Bunun hızına 6V dersem bunun hızı 4V olması lazım ki momentum korunsun. Burada unutmayın, sürtünmeler önemsiz kabul ediyoruz. Ali'nin harekete başladığı andaki ivmesi Selim'inkinden büyüktür. Ali'nin kütlesi küçük olduğu için, bakın Ali'nin kütlesi daha küçüktür Selim'e göre. O zaman ne olacaktır? Her ikisi de birbirlerine aynı kuvvetle ittikleri için süreleri de eşit olduğundan dolayı ne yapacağız? Bunun ivmesi daha büyük olacaktır. Bunun ivmesi ise daha küçüktür. Çünkü kütle büyümüştür. Ali'nin harekete başladığı andaki kinetik enerjisi Selim'den büyüktür. O zaman Ali'nin kinetik enerjisini yazarsam 1 bölü 2 M kaçtır burada? 40 çarpı 6V'nin karesinden 36 V kare geldi. Peki Selim'kini yazarsam 1 bölü 2 kütlemiz ise 60 çarpı 4'ün karesinden 16 V kare geldi. Gel bunlar zaten eşit aynıdır. Yani katsayılarına bakalım. Hadi sıfırlarda attık gitti. 36 çarpı 4'ten 144 geldi. 16 çarpı 6'dan ise burası da 96 gelmiş oldu. Ne olacaktır? Ali'nin kinetik enerjisi Selim'kinden büyüktür. Evet, doğru. Doğrudur. Çünkü burada hem kütleye bakıyorum. Yani şuradaki kütle önemlidir. Hem de hızlarının karesi. Ali'nin momentum büyüklüğü Selim'inkine eşittir. Evet, Ali'nin momentum büyüklüğü Selim'e eşit olacaktır. Doğru cevap hepsi doğru. Doğru cevap gençler 1, 2, 3 olacak. Yani hepsi doğru. Şimdi yay sorusuna geldik. Yay sorusu önemli bir soru. Bu da güzel bir sorudur. Bu da ÖSYM'de çıkabilecek tarzda soru tiplerinden bir tanesidir. Şimdi gençler burada M ve 2M kütleli cisimler aynı yay ile sıkıştırılıyor ve serbest bırakıldığında K cismi bu noktaya kadar çıkabiliyor.
Buna göre L nereye kadar çıkıyor? Özellikle atış hareketinde bakın 3 birim olduğu için buraya H yazarsam burası 3H oldu. O zaman ben buna 2V hızıyla atılmıştır. M çarpı 2V eşit olmalıdır. 2M çarpı V ise V'miz V üssü hatta diyelim şuna. V üssü ise V'ye eşittir. Peki V üssü eşittir V olursa bunun da çıkacağı nokta ise H 3H ile aynıdır. Şimdi burada hani hocam H 3H'ı nasıl buldunuz, nasıl? Yani burada matematik işlemi yapacaksın. Enerji korunumundan gideceksin. Buna gerek yoktur. Zaten sistem bana vermiş bakın gençler. Yükseklikler H 3H şeklinde özellikle verilmiş. İşimi kolaylaştırdı. Ne yaptık? Ama tabii sen burada atış bilgilerini de iyi bileceksin. Yani enerji ve atış ilişkisini iyi bilmen lazım. Eğer bilmiyorsan bununla ilgili bir konu tekrarı yap. Daha sonra bu sorulara geç. O zaman sana faydası olur. Burası H ve 3H. Ne yaptık? 2V ile gitmiş olduğunu kabul ettik. Yani 20 metre bölü saniye gibi de düşünebilirsin. Peki buradaki itmeler de birbirine eşitse 2mv ise bunun da 2mv olabilmesi için bunun da hızının V olması lazım. 2V'de H 3H mantığına göre gidersem bu da H yüksekliğine çıkacak. O zaman doğru cevabımız ne oldu? Y noktasına kadar çıkabilir. Doğru cevap Adana olur. Atış sorusuna yine devam ettik. Buna göre KL arasındaki verilen itme nedir? K ve L arasında. Bakın gençler, burası maksimum kabul ettim. İtmeyi mi yazıyorum? İtme yazarken gel hadi şuradan gidelim. F çarpı delta T'den gittim. MG'yi aynen yazarım. Ama süre kaç saniye? Bakın buradan buraya gelme süresi 1 saniyedir. Özellikle eğik atış hareketine iyi bak. Buradan da bu tarafa doğru artık buradaki düşey hızı sıfırlanmıştır. Yatayda bir hızı vardır. Buradan buraya da 2 saniyede gelir. O zaman toplam buradan buraya gelme süresi 3 saniye çarpı 3 yaz. Kütle 40 çarpı 10'dan yani 4 çarpı 10'dan 40 yapar. Çarpı 3 o zaman 120 Newton çarpı saniye olarak yazmış oluruz gençler. Evet, geldik. Bu bölümü de bitirdik. Yani itme konusuyla ilgili çıkabilecek soru tarzları ve ÖSYM tarafından sorulan soru tiplerini size anlattım. Bundan sonraki konuda ise momentumun korunumudur. Özellikle gençler hani bir daha söyleyelim. Abone olmadan izleyici sayılarım çok yüksek. Lütfen abone olunuz. Sonuçta burada bir emek veriyoruz ki buraya kadar da izlemişseniz tekrar beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Yorumlarınızı da yazın. Bize yol gösterici olur. Olumlu olabilir, olumsuz da olabilir. Fark etmez. Lütfen yorumlarını da aşağıya eklemeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.